Merhabalar Berna, hoş geldin. Çok teşekkür ederim zaman ayırıp katıldığın için.
Merhabalar Yağmur.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ne olsun. İşte soğuk bir pazar günü, yalancı bir güneş var. <laughs> Evet Berna, benim sana bir takım sorularım var. İstersen başlayalım.
Olur, başlayalım.
Seni bir tanıyalım. Berna kimdir? Kendinden bahseder misin bize?
Olur. Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm. 2 yıl öncesine kadar. Üniversite eğitimime kadar orada tamamladım. Daha sonrasında İngiltere'ye gelmeye karar verdim. Londra'ya gelmeye karar verdim. Aupair olarak geldim Londra'ya. Düşündüm, benim için en iyi mantıklısı oydu o zaman gelirken yani. En mantıklısıydı. Daha sonrasında geldim. Öyle.
Evet, <laughs> çok güzel. Peki ne zaman geldin? Hangi yılda geldin? Ve bu hikaye nasıl ve neden başladı? Neden böyle bir yol tercih etmek istedin?
2020'nin Haziran ayında geldim. Ne? Amacım direkt Londra'ya gelmek değildi. Amacım hani daha farklı bir kültür görmekti, o kültürle yaşamaktı. Benim için o anda en mantıklısının aupair olarak hani bir yere gitmek olduğunu düşündüm. Ülkelere bakıyordum, hani böyle sıcak bir ülkeye gitmek istemiştim. Ama aile ararken buradaki aile mesaj attı. Daha programlı, daha düzgün bir aile gibi geldi o anda. Daha sonrasında Londra'ya gelmeye karar verdim. Öyle.
Aile hangi ülkedendi?
Aile Hindistan'dan gelmiş buraya.
Hı hı.
Ama burada doğup büyümüşler.
Hı hı.
Artık buralı olmuşlar.
Evet. Peki Berna, o günden bugüne hayatında neler değişti? Neleri fark ettin? İngiltere sana neler öğretti?
Güzel soru. <laughs>
<laughs>
Farklı bir kültür çalışma hayatında, sosyal hayatta, nasıl anlatsam,
Hı hı.
daha farklı kültürlerle tanışma fırsatın oluyor. Farklı insanlarla tanışma fırsatın oluyor. Bu yüzden gelmiştim zaten buraya, hani farklı kültürü göreyim, onlarla yaşayayım, öğreneyim diye. Birazcık Türkiye gibi değil, hani insanlar böyle samimi görünüyor ama samimi değil, daha fazla, nasıl desem, arada bir samimiyet var ama yok gibi <laughs> açıklayamadım ama. <laughs> Öyle.
Evet. Değil mi? Burada öyle bir şey var. Yani aslında herkes samimi gibi ama kimse kimseyle samimi de değilmiş gibi.
Yani evet, neden öyle oluyor?
Biraz o samimiyet akılsallıkla ilişkili gibi sence. Sen ne düşünüyorsun?
Yani olabilir.
Evet.
Yani bir işe çalışıyorsun mesela, herkes sana çok kolay my love, my darling, hani her şeyi söyleyebiliyor.
Aha.
Ama bizim Türkiye'de bu çok kolay yok mesela, hani çok fazla samimi gözükmüyorsun ama hani kendinle ilgili bazı şeyler biliyorsun, kendinle ilgili bazı şeyler paylaşabiliyorsun. Ama burada hani samimi gibi görünüyor. Hani samimi bir konuşma oluyor ama sen onun hakkında hiçbir şey öğrenemiyorsun. Sen de kendini anlatmıyorsun.
Aynen.
Sadece bir resmiyet içinde samimiyet var gibi.
Aynen, kesinlikle.
Öyle değil mi?
Çok doğru bir nokta bence de. Yani benim de gözlemlediğim şeylerden biri. Peki Berna, dönmek senin için ne ifade ediyor?
Dönmek.
Evet. <laughs>
Hiç daha önce 2 sene içinde Türkiye'ye gitme fırsatım olmadı.
Hı hı.
Bilmiyorum hani gidince ne hissederim, nasıl olur, herkesi görünce nasıl bir duygu içerisinde olurum, hiçbir fikrim yok. Özledim tabii ki. Ama burasını da seviyorum, hani alıştım artık buraya.
Hı hı.
Hani sistemine alıştım diyebilirim. İnsanlarına alıştım. Öyle yani.
Hı hı.
Pek kesin bir cevabım yok.
<laughs> Peki burada en şaşırdığın olaylar desek neler dersin? <laughs>
Olaylar. İnsanlar açıkça her şeyi söyleyebiliyor karşındakine. Hani bazı yaşadığım olaylar da oldu.
Hı hı.
Birazcık kendini iyi ifade etmek gerekiyor başına bir şey geldiğinde. Hani kendi haklarının farkında olmak gerekiyor. Çünkü sen kendi haklarının farkında değilsen hani birazcık burada kimse senin için bir şeyler yapmıyor. Senin kendi hakkını bilip onun arkasında durman, peşinde koşman gerekiyor. Bu her anlamda iş, okul, ne bileyim arkadaşlık, her anlamda.
Evet. Bunlar seni şaşırttı yani.
Yani evet, hani kimse senin için bir şey yapmıyor. Mesela bir yere gittin diyelim, hastaneye gittin değil mi? Hani bir işin var. Hani hastasın ya da işin demeyeyim de hastasın.
Hı hı.
Kendini iyi ifade etmezsen, ne bileyim seni o sırada içeri almadılar.
Evet.
Doktora gidip de ya da hemşireye gidip de söylemezsen ben buradayım, bu kadar saattir bekliyorum.
Evet.
Kimse seninle ilgilenmez.
Kesinlikle.
Her yerde öyle.
<laughs> Evet. Peki yani şu an 2 senedir gitmedin Haziran 2020'den beri.
Hı hı. Evet.
Peki özlemi bize nasıl tanımlarsın?
Güzel soru. Çok özledim herkesi.
Aha,
Annemi babamı görme fırsatım oldu ama diğer arkadaşlarımı ve diğer aile üyelerini görme şansım olmadı. Bilmiyorum gidince ne hissederim, nasıl bir duygu içerisinde olurum.
evet.
Bilmiyorum.
Ne demek özlem senin için peki?
İfade edemiyorum.
Ya herkesi çok özledim böyle hani görsem, hani gitsem düşünüyorum mesela bir iki hafta geçirsem herkesle, evet özledim hani herkese buluşmak, görüşmek, konuşmak isterim.
İstiyorsun.
Ama daha sonrasında büyük ihtimalle buraya döneceğim. Çünkü alıştım buraya, ne bileyim burada bir çevrem var, bir hayatım var burada.
Evet. Peki arada kalıyor musun? Yani mesela sana ben arada kalmak desem sana ne ifade ediyor arada kalmak cümlesi?
Arada kalmak, yani seçim yapamamak, iyi mi kötü mü, hangisi iyi hangisi kötü tercih edememek.
Hı hı. Sence burası da sende bir aradalık yarattı mı Türkiye'ye gidip gelme konusunda? Arada kalıyor musun?
Yani bazen düşündüğüm oluyor ama bazı olayları görünce iyi ki buradayım, iyi ki gelmişim diyorum.
Hı hı. Peki Türkiye'ye gittiğinde ne hissediyorsun diye sormayacağım sana. <laughs> Buraya ilk geldiğinde ne hissettiğini merak ediyorum.
İlk geldiğimde yazdı, hava çok güzeldi böyle. O zaman çok sıcak bir yaz geçirmiştik.
Hı hı.
İnsanlar böyle herkes gülüyor, herkes birbirine günaydın diyor, tanımıyorsun. Hani otobüse biniyorsun, herkes teşekkür ediyor birbirine.
Aha.
Böyle çok saygılı, sevgili bir ortam gibi geldi. Hani Türkiye'den <laughs> sonra.
Aha.
İnsanlar çok sıcak gelmişti o zaman.
Aha.
Filmlerdeki gibi gelmişti. Hani böyle ünlü olan yerlere gidiyorsun, görüyorsun falan. Ya, rüya gibi gelmişti ilk başlarda.
Hmm.
Öyle.
Çok güzel. Peki gitmek mi kalmak mı?
Gitmek mi kalmak mı? Hiç gitmedim hani galiba kalmayı seçtim. <laughs>
<laughs> Peki burada hiç kendini böyle ikinci sınıf vatandaş olarak hissettin mi?
Bazen hissettiğim oldu. Bir olay yaşamıştım. O olaydan sonra oldu. Ama şu an farkına vardım ki hani birazcık bu olayda benim de şeyim var. Hani kendimi daha rahat ifade edebilirdim. Kendi haklarımı daha çok koruyabilirdim. Büyük ihtimalle aynı duruma düşmezdim diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Türkçe konuşma, yeme içme ihtiyacı duyuyor musun? Aslında mesela bu söylediğinle de biraz ilişkili bu sorum.
Hı hı.
Çünkü mesela şimdi Türkçe konuşurken kendimizi de çok daha rahat hissediyoruz.
Evet.
Haklarımızı daha çok biliyoruz. Burada tabii onları öğrenmek için belirli daha uzun süreler geçirmek de gerekiyor. Peki mesela bunları yaşarken hiç böyle Türkçe konuşma, yeme içme, ya bu ihtiyacı nasıl duyuyorsun? Neler hissediyorsun o konuda?
Ve şu an bu ihtiyacı duymuyorum. Çünkü Londra'da çok fazla Türk'le karşılaşıyorsun. Nereye gitseniz hani her yerde karşılaşabiliyorum ama daha öncesinde daha küçük bir yerde yaşıyordum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada hiç Türk'e denk gelmedim. Hani insan özlüyor, hani konuşmak istiyorsun, hani yemekleri, her şeyini ama Londra'da bu ihtiyacım yok gibi.
Evet.
<laughs> Çünkü her şey çok fazla Türk var burada.
<laughs> Evet.
İlla denk geliyor bir yerde.
Peki Türkiye'ye olan bakış açın değişti mi? Değiştiyse ne gibi farklılıklar görüyorsun? Yani buraya çıktıktan sonra Türkiye gözünde nasıl bir yer?
Türkiye güzel bir ülke, hani doğal güzellikler olarak, ne bileyim insanlar olarak iyi insanlarımız var, ne bileyim doğal güzelliklerimiz var. Ama farkındalık olarak burası daha farklı. Farklı insanların farkındalıkları olarak, ne bileyim insanların hayata bakış açısı, bireyselliği daha fazla, daha farklı.
Hı hı. Evet. Peki kendini buraya ait hissediyor musun Berna?
Bazen hissediyorum hani alıştım artık.
Hı hı.
Hani 2 sene geçti. Çıkma şansım da olmadı buradan.
Hı hı.
Hani böyle daha önce burada yaşıyormuşum gibi geliyor hiç bazı şeyler.
Hı hı.
İnsan buraya gelince hani çok kolay alışıyormuş gibi oluyor ama daha sonra bir alışma sürecine giriyorsun. Tatilden çıkıyorsun. Birazcık zor geçiyor süreç ama daha sonrasında alışıyorsun.
Hmm.
Çünkü ilk geldiğinde hiçbir şey bilmiyorsun. Ne bileyim her şey farklı. Otobüsün yönü farklı, insanlar farklı, iş bulmaya kalkıyorsun. O farklı, bu farklı, her şey farklı. Sıfırdan başlıyorsun hayata. Hani hiçbir şey bilmiyormuş gibi. Bu zor oluyor ama zamanla alışınca da hani kendi buralı gibi hissetmeye başlıyorsun herhalde.
Evet. Peki sen göçmen bir ailenin çocuğusun aslında.
Hı hı.
Ailen de Bulgaristan göçmeni, Türkiye'de yaşayan. Sana aslında bu soru belki de sen daha güzel nasıl cevap verirsin diye de merak ediyorum. Yani sence göç nedir? Artık sen de bir göçmensin.
Hı hı.
Hani göçmenlik sana neler ifade ediyor?
Hmm. Diğer soruyla alakası var gibi biraz. Birazcık arada kalmak. Şimdi benim ailem Bulgaristan'dan gelmiş. Baktığınız zaman Türkler ama bazı yeme alışkanlıkları, diğer alışkanlar birazcık etkilenmiş. Tamamen Bulgar değil hani. Bulgar bir şey yok. Nasıl diyeyim hani yemek kültürü falan etkilenmiş. Hani %100 Bursalı değiller. Hani Bursa'nın yerlisi gibi değiller. Ama baktığınız zaman Bulgar da değiller, Bulgaristanlı da değiller. Ortada kalmak gibi bir şey. Hani Bulgaristan'a gidiyorlar, aa özledik hani orası çok güzel. Ama orada yaşayamazlar daha fazla. Bursa'da yaşamak istiyorlar. Yani arada kalmak gibi bir şey. Küçükken hatırlıyorum böyle okula gittiğimde hani göçmen bir ailenin çocuğuyum. Hani şey diyorlardı hani dışlanmışlık oluyordu yine istesen. Hani %100 nereye gitseniz sürekli bir dışlanmışlık oluyordu. Hani ben söylüyorsun nerelisin? Aa Bursalıyım, aa Bulgaristan göçmeni misin? Direkt Bulgar şehir damgası yapıştırıyorlar. Ama bu insanların bence geçmişi bilmediğinden kaynaklanıyor. Hani araştırma içine değiller, durumun farkında değiller, tarihin farkında değiller. Ama işte böyle şeyler hep oldu. Hala burada da oluyor.
Hı hı.
Sorduğunda nerelisin? Bursalıyım. Aa Bursa'da çok fazla Bulgar var. <laughs> Bulgaristan göçmeni değil. Öyle.
Evet. Peki Berna, yabancı arkadaşların ve Türkiye'li arkadaşlarınla geçirdiğin vakitlerdeki farklılıklar ve aynılıklar neler? Önce farklılıklara cevap verirsen sevinirim.
Farklılıklar. Türkiye'de daha çok fazla samimiyet yok yani her şeyini anlatamıyorsun. Bazen paylaşmak istiyorsun hayatında o oluyor, bu oluyor. Ama tabii yabancılarda bunu anlatamıyorsun. Tabii karşındakinin nereli olduğuna da bağlı. Hani çünkü her ülkenin vatandaşı aynı değil. Ne bileyim bazı mesela İtalyan birisi olabilir daha sıcakkanlı. Onunla paylaşabilirsin Türk gibi ama ne bileyim bir daha farklı ülkede daha fazla soğuk yaklaşabiliyorlar. Ama Türklere benzemiyor tabii. Öyle.
Peki aynılıklar neler?
Aynılıklar. Güzel soru. Düşünüyorum şu an.
<laughs>
Aynılıklar buradan yaklaşırsak hani göç kısmından yaklaşırsak herkes buraya daha iyi bir hayat için gelmiş. Yani daha iyi bir hayata sahip olabilmek için gelmiş. O kısımda olabilir.
Evet.
Birazcık farklı olabilir.
Peki buradaki yaşam koşullarını nasıl görüyorsun?
Yaşam koşulları, maddiyat, maneviyat.
Yani maddi, manevi, hayat kalitesi.
Ya burada da çok yaşadığın yere bağlı, yaşadığın bölgeye bağlı, çalıştığın işe bağlı. Yine kendini geliştirmene bağlı. Kendini geliştirirsen, ne bileyim İngilizcen güzelse, yeni şeyler öğrenmeye açıksan daha iyi bir hayat standardın olabilir. Minimum maaşla geçinmezsin, daha güzel bir yerde yaşarsın. Türkiye'de de aynı şekildeydi. Hani kendini geliştirmenle, kendine kattıklarına alakalı. Burası da aynı şekilde. Tabii minimum bir hayat istersen hani onun için de çok zor olmaz ama sürekli bir aynı yerde olursun. Hani bir şekilde kendine bir şey katamazsın. İşe gidersin, gelirsin, orayı onu yaparsın, bunu yaparsın.
Aynen öyle. Evet, çok doğru. Peki buraya geldiğin için hayatında neler değişti?
Güzel soru.
<laughs>
<laughs> Neler değişti?
Yani 2020 Haziran öncesi Berna ile şu anki Berna arasında ne gibi farklar var hayatında?
Çalışma hayatına girdim. Daha öncesinde çalışma hayatım yoktu. Hani üniversite hayatı vardı. Burada çalışma hayatına girdim. Türkiye'de çok fazla staj olarak olmuştu.
Hı hı.
Çok fazla olmamıştı. Ya bakış açın değişiyor ister istemez. Hani insanlara bakış açın. İlk başta geldiğimde böyle şeydim hani her insan iyidir, her insan böyledir, şöyledir. Ama şu an mesela Öyle değil, öyle düşünemiyorsun. Belirli bir hayat standartı var, işe gelip gidiyorsun işte. Öyle.
Evet. Peki Berna, burada yani neler bilmiyordun, neler öğrendin? Neler öğretti burası sana?
İngiltere mi?
Evet.
Hmm. Türkiye'de şey değildim hani mesela nasıl diyeyim? Burada genelde şey oluşmaya başladı bende. Hani mesela işe gidiyorum değil mi? Çok iş üzerinden örnek verdim ama mesela kendi haklarım bir şey mesela izin isteyeceğim hani hastalık şey olsun yerleri olsun. İlk önce Google'a giriyorum, araştırıyorum mesela. Aa, bu hakkım var, bu var, şu var. Ya da sözleşmene bakıyorsun. Ama Türkiye'deyken ben böyle bir şey yaptım, başkasının böyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum. Hani her şeyin bir kuralı yok, ne bileyim hukuk kuralı falan yok. Burada şey bir şey yapmadan önce işte araştırıyorum, ediyorum. Böyle.
Evet. Daha çok sen de belki de o hakları bilmenin önemini öğrendin burada.
Yani Türkiye'deyken bunları çok önemsemiyordum. Çünkü öyle bir şey yoktu. Her şirketin farklı şeyi var. Hani sen nasıl anlaşıyorsan işteki büyüğünle. Ama burada mesela benim bu hakkım var. Bunu araştırıyorum. Ne bileyim ev kiralayacağım, bunu yapacağım, buna bakmam lazım. Daha formal mi desem hani
Daha sistematik işliyor her şey.
evet. Her şeyi öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
Her şeyi öğrenmeye çalışıyorum dediğim işte ne işime yarayacak ona göre.
Hı hı. Peki burada gördüğün Türkiye algısını nasıl değerlendiriyorsun?
Genelde kime Türk'üm desem herkes yemeklerden bahsediyor. Herkes kebap olarak algılıyor.
<laughs> Evet ya gerçekten.
Ondan sonra tatil olarak algılıyorlar. Genelde bakış açıları güzel, neden geldin dedikleri oluyor. Öyle genelde güzel yaklaşıyor. Yani kimsenin kötü bir şey dediğini duymadım Türkiye hakkında.
Hı hı.
Ya dışarıdan bakıldığında güzel, yemekleri güzel, doğası güzel, <laughs> tatili güzel.
Evet. Peki Berna, ruhun ve kalbin burada mı?
Ha.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Burada yaşamak güzel ama Türkiye'de böyle şeyde yaşamak da isterdim. Mesela Çeşme'de, deniz kenarında falan.
Hı hı.
Ama orada yaşasam mutlu olur muyum onu da bilmiyorum işte. Çevreme bağlı, oluşturacağım çevreye bağlı.
Hı hı.
Öyle. Bazen gelip gidiyorum yani.
Ruhun ve kalbin konusunda daha karar veremedin. <laughs>
Hayır.
Peki deneyimlerinden eklemek istediklerin var mıdır?
Yok şu anlık. Sorun var mı başka?
<laughs> Yok. Çok teşekkür ederim Berna. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim.
Teşekkürler cevapların için.
Rica ederim. Teşekkürler.